Tarihi çarşılara motosiklet, sepetli motor veya nakliye yapan pick-up'lar girmez. Özellikle cumartesi günü turistik ziyaretler yapıldığı zaman, yoğun olduğu zaman buraya, bu tarihi çarşılara sepetli motor, pick-up veya hani herhangi bir şekilde motorlu araç girmez. Ha bunları da önleyecek olan trafik zabıtalarımızdır veya trafik polislerimizdir. Ama bu noktada biz gerekli sağduyuyu gösteremiyoruz. Ben ön tezgah, benim dizme hakkım, ön tarafa işgal hakkım 40 santim. Gel bana da ceza yaz ama o pick-up'lar da girmesin. Girmesin ya. Şimdi adam burada eşiyle çocuğuyla yürüyor, arkadan bir tane araba gelmiş. Çarşının içerisine da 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 neymiş ağam içeriye nacariye ürünü götürüyor. Götürme kardeşim, akşam 5'ten 6'dan sonra gel. Hani ben de mesela diyelim ki Gaziantep'e gidiyorum veya Diyarbakır'a gidiyorum veya İstanbul'a gidiyorum. Ben böyle bir şeyle karşılaşmıyorum.